Doğu Karadeniz'deyiz. Yeşil ilimiz Giresun'un Karadeniz bölgesi ile Doğu Anadolu bölgesi arasında geçit teşkil eden Alucra ilçesindeyiz. Alucra, Giresun'a yüz elli kilometre uzaklıkta. Bir yerleşim yeri olarak Hititlere kadar geri giden kadim bir tarihe sahip. Yaylacılığın son derece geliştiği bir yer. Ormanları ve geniş otlakları var. Tohumluk, Zilovacık, Çalgan, Boyluca ve Araklıtepe Alucra'nın ormanları. Kelkit Çayı'nın her iki kolu Alucra ilçesinden kaynaklanmakta ve komşu ilçe olan Şebinkarahisar'da birleşmektedir. Kelkit Çayı'nın Alucra merkezinden geçen ayağına Bağırsak Deresi deniliyor. Alucra yöresinin diğer önemli akarsularına gelince bunlar Moran Deresi ve İnce Dere. Alucra'ya bağlı otuz sekiz köy ve altı mahalle bulunmakta. Bu mahalleler Babapınar, Karaağaç, Kemallı, Mesudiye, Topçam ve Yunus Emre mahalleleri. Alucra kuş bakışı böyle görünüyor işte. Şehir merkezinde dolaşıyoruz. Burası belediye binası.
Burası da Alucra Hükümet Konağı. İlçenin merkezinde güzel bir park. İçinde fıskiyeli bir havuzu da var. Çiçeklerle donanmış. Şirin kamelyalar oturmak için ideal. Oldukça tarihi bir bina. Belki bakımsız ama çok güzel. Hemen yanındaki komşu binada ondan çok farklı değil. Yeni betonarme evlerin arasında biz tarihiz diye sesleniyorlar bize adeta. Giresun Üniversitesi'nin bir kampüsü de var ilçede. Alucra Turan Bulutçu Meslek Yüksekokulu. Bu okulda on üç farklı programda eğitim veriliyor. Alucra'da çok sayıda türbe olduğunu öğrendik. Seydi Bekir Türbesi, Sarı Dede Türbesi, Seyit Mahmut Çağırgan Veli Türbesi, Seyit Çağırgan İsmail Hakkı Veli Türbesi ve Çağırgan Gülami Yakup Efendi Türbesi. Kamışlı'nın harika doğasının içinde tarihi bir kilise kalıntısına denk geldik. bin sekiz yüz kırklı yıllarda yapıldığı tahmin edilen ve on iki kubbeli olduğu tespit edilen bir kilise bu. O zamanlar nüfus mübadelesine kadar bölgede yaşamış olan Rum halkı tarafından inşa edilmiş. Zamana nasıl da direnmiş, öyle değil mi? Kamışlı Mahallesi'nde çok güzel bir yere geldik. Şu sivri uçlu kaya ne kadar da güzel. Önünde de bir çeşme. Çeşme çok güzel akıyor. Önünde oturmak için kamelyalar yapılmış. Cılız bir dere aynı cüssesi gibi sessiz sedasız akıyor. Şimdi bu güzel dağlardan geçerek ve bu yeşil yollardan Angut Gölü'ne varalım.
Geldiğimiz yol da güzeldi, vardığımız göl de çok güzel. Bakar mısınız? Yeşil bir göl, hem de yemyeşil. Sanki bu devasa ağaçlar koruyor gölü. Ona yarenlik etmekle kalmıyor, kol kanat geriyorlar. Gözleri gibi bakıyorlar sanki. Angut Gölü'nün etrafında piknik yapanlar görüyoruz. Afiyet olsun beyler, harika bir yere gelmişsiniz. Bu güzel gölden ayrılmak zorundayız. Alucra'da yöresel ürünlerin satıldığı pazar yerine geldik. Cumartesi günleri açık oluyormuş bu pazar. Biz denk gelemedik maalesef. Eski bir köy evi. Önünde de bir pulluk. Karadeniz'de tümülüs deyince akla gelen yerdir Alucra. Tümülüs, bir mezar ya da mezarlığı içeren, üzerlerine toprak yığılarak oluşturulmuş tepecikler demek. Alucra'daki Sivritepe Tümülüsü, Karadeniz'deki tümülüs geleneğinin bir örneği. İlçeye beş kilometre uzakta, orman içinde, hakim bir tepede bulunuyor. Alucra'ya da, görkemli dağlara da selam veriyor. Hangi dönemde yapıldığına ilişkin bilgi mimarisine bakılarak belirlenebiliyormuş ancak. Bu bulgularsa bizi Helenistik döneme götürüyor. Burası ilçede bulunan sıcak asfalt plenti. Edindiğimiz bilgiye göre Kelkit Vadisi'ni asfaltlama projesinde kullanılacak bütün olanaklar varmış burada. Burası Alucra'nın yeni otogarı. Hemen yanında da bir kapalı halı saha görüyoruz.
Yörük çadırlarından oluşan bir parkı da var Alucra'nın. Irmak Park Sosyal Tesisleri Projesi kapsamında yapılmış. Yörük çadırı Türk kültürünün önemli bir unsuru. Göçebe ve yarı yerleşik yörükler tarafından kullanılan bu kıl çadırı örneğinin içinde kafe ve restoran da var. Büyük çadırın haricinde küçük çadırlar da kurulmuş parkta. Parkta kamelyalar ve çocuk oyun alanı da görüyoruz. Alucra'nın tarihi kahvehanesindeyiz. Gelsin çaylar. Alucra şehitliğine uğramak istiyoruz. İlçenin Türkiye'nin çeşitli yerlerinde şehit düşen evlatları burada yatıyor. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Topçam Mesire alanına gidelim mi şimdi birlikte? Kulağımızda Giresun türküleri yol alıyoruz keyifle. İlçe merkezine bir kilometre uzaklıkta burası. yetmiş beş dönümlük bir arazi üzerinde kurulu. Piknik için, kamp yapmak için harika bir alan. Tesisin içinde kiralanabilen iki ev de varmış. Bu seyir terasında dostlarla sohbet etmek harika. Tesisin manzarasını tarif etmeye kelimeler yetersiz kalıyor. Bu güzel mi güzel çeşme Alucra Belediye Çeşmesi. Ne kadar da hoş renkleri, ne kadar canlı bir çeşme. Suyu bin sekiz yüz yetmiş bir yılından beri akıyormuş. Maşallah ne de bereketli. iki bin on dokuz yılında yeniden inşa edilmiş çeşme.
Ve Alucra Hayran Kaplıcası'ndayız. Diğer adıyla Mayıs Deresi. Aktepe köyünde Belen Çayı bölgesinde bulunuyor. Bu kayaların altından çıkıyor su. Bir adet sıcak su kaynağı, iki adet de içme suyu bulunan bu kaplıcada on bir ay boyunca ılık akıyormuş su. on sekiz ila yirmi iki derece arasında yani. Sadece Mayıs ayında kaynar bir şekilde akarmış. Şimdi ise çok güzel bir çalışma örneğine şahitlik edeceğiz. Alucra Kaymakamlığı'nın ilçelerindeki kimsesizler için yaptırmış olduğu kimsesizler evleriymiş bunlar. Bu bina belediyeye ait olan ve Kredi ve Yurtlar Kurumu'na kiralanmış bulunan beş yüz beş kişilik kız öğrenci yurduna ait. Binada ayrıca kiralık dükkanlar da var. Giresun'un en büyük geçim kaynağı tabii ki fındık. Gelin Alucra'da bir sarayı da ziyaret edelim. Domatesler görüyoruz içeride. Ve fasulyeler. Bereketi bol olsun. Bilenler nereye geldiğimizi hemen anladılar tabii. Merkez Ulu Cami'deyiz. Burada duvarlar çeşit çeşit Osmanlı çini örnekleriyle bezenmiş. Caminin mihrabı mermerden. Mahfili ise ahşaptan yapılmış. Büyük ve gösterişli bir avizeyle aydınlatılıyor.
Yavaş yavaş veda etme zamanı geldi Karadeniz'in bu güzel ilçesine. Daha görülecek çok yer var ama vaktimiz ne yazık ki kısıtlı. İyi ki gelmişiz ve tanımışız bu seçkin ilçeyi. Hoşça kalın güzel dağlar. Yine buluşacağız Alucra.